Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Aksaray İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu bir deneme sınavından aldık bu sorularımızı. Her zaman sorularımızla alakalı şunu söylüyoruz. Biz sorularımıza soru kökünü okuyarak başlayalım. Bize çok büyük zaman kazandıracaktır. Biz de öyle yapalım hemen. Verilen gazete haberinin konusu ve ayetteki altı çizili kelimeler aşağıdaki kavramların hangisiyle doğrudan ilgilidir? Demek ki gazete haberinin konusu ve ayetteki altı çizili kelimeler. Buna ben dikkat etmem gerekiyor. Bunları ben hemen belirteyim. Ve doğrudan ilişkili olmak. Arkadaşlar size tavsiyem şudur. Soruları çözerken mutlaka soru kökündeki temel istenen ögeyi kendi içinizden bir daha tekrar edin. De ki doğrudan ilintili olan, doğrudan ilgili olan bir şeyi bulacağım. Hemen bakalım o zaman. Gazete haberine bakalım. Kandilli Rasathanesi 4.4.2020 Cumartesi günü saat 22.30'da büyüklüğü 3.4, derinliği ise 11.4 kilometre olan bir deprem meydana geldiğini duyurdu. Evet, duyurdu, ben dikkatimi çekti. Hemen altını çizdim. Ayete bakalım. Hadid suresinden 22. ayet-i kerime. Yeryüzünde vuku bulan, vuku bulmak ve bulan ve sizin başınıza gelen, bakın bunlar dikkatimi çekti hemen. Herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Biz derslerimizde şunu söyledik. Aşağıdaki şıklardaki kavramlara bakarak hemen açıklamaya başlıyorum. Derslerimizde şunu söyledik arkadaşlar. Kader ve kaza kavramlarını ifade ederken kader Allahu Teala'nın ilmi sayesinde, ezeli ve ebedi olan ilmi sayesinde olmuş ve olacak olayları önceden bilip bunları takdir etmesi, bunları yazması diye tanımlamıştık. Kaza ise Allahu Teala'nın yazmış olduğu bu olayların vakti, saati, zamanı gelince meydana gelmesi, vuku bulması demiştik. Tevekkül ve rızık kavramı farklı kavramlar. Dolayısıyla ben hemen yukarıdakilerle alakalı olarak, ilintili olarak şunu söylüyorum. Gazete haberinde duyurdu, geçmiş zamandan bir olay var, meydana gelmiş. Ayet-i kerimeye bakıyorum, vuku bulan, başınıza gelen. Dolayısıyla yine buradaki ifadeler geçmiş zamanla alakalı ifadeler olduğundan dolayı meydana gelen bir olayı anlattığından ben doğrudan cevabı buluyorum. Cevap B şıkkı kaza diyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Bu haber metni İslam dininin korunmasını istediği temel ilkelerden hangisi ile doğrudan ilişkilidir? Önce şunu hatırlamamız lazım. İslam dininin korunmasını istediği temel ilkeler nelerdi? Mal, can, din, nesil ve akıl. Burada dört tanesi verilmiş. Bakalım doğrudan ilişki olan bir şeyi bulacağım. Ben hemen bunu tekrar az önceki söylediğim şekliyle kendim tekrar ediyorum. Ve verilen metne bakıyorum. 4. Uluslararası Yeşilay Karikatür Yarışması bağımlılıkla mücadelenin 100. yılında sağlıklı yaşamın önemi temasıyla düzenleniyor. Yeşilay'ın kuruluşunun 100. yıl dönümünde yeni bir ödülün de verileceği yarışmaya başvurular 14 Şubat'a kadar devam ediyor. Burada doğrudan ilişkili olan bir şey bulacağım. Dolayısıyla verilen bilgiye baktığım zaman bağımlılıkla mücadeleden bahsetmekte ve Yeşilay. Yeşilay'ın temel gayesi uyuşturucuyla, kötü alışkanlıklar anlamında alkol ve uyuşturucuyla mücadele olduğundan dolayı bu alkol ve uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadele bize direkt olarak aklımıza zarar veren hususlar olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat edersek burada bizi çeldirecek nokta, evet uyuşturucu tarzı şeyler, alkol türü şeyler bizim malımıza da zarar veriyor diye düşünüyoruz ama öncelikle daha yoğunluğu olarak, daha çok olarak mücadele bize verilen zararı akıl olduğundan dolayı biz doğru cevap olarak akıllı hemen işaretlememiz gerekmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Soru köküne bakalım. Bu metin İslam dininin temel gayelerinden hangisinin korunması ile doğrudan ilişkilidir? Bakın yine aynı şekilde işaretliyorum. Doğrudan ilişkili bir ifade bulmam gerekiyor. Metni okuyorum. Sağlık Bakanlığı salgına karşı alınması gereken hijyen tedbirlerini görselleştirerek vatandaşların bu konuda önlemlerini titizlikle almalarını istedi. Buna göre bakanlık salgından korunmanın en önemli yolunun hijyenden ve sosyal mesafe kurallarının uygulanmasından geçtiğini vurguladı. Buradaki metne dikkat ettiğimiz zaman buradaki metindeki verilen bilgilerin tamamı bizim canımızı korumakla alakalı olması sebebiyle açık bir soru cevabı direkt can olarak görüyoruz arkadaşlar. Burada nesil, mal ve akıl konusu daha sonraki gelen konular olmasından dolayı o seçenekleri biz eliyoruz. Dolayısıyla burada bu virüse karşı ya da hijyen tedbirlerinin alınmasındaki temel etkenin canı korumak olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Soru köküne hemen bakalım. Bu açıklamalara göre insanla ilgili aşağıda verilen örneklerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakın, diğerlerinden farklı olan bir ifadeyi ben bulacağım. Aslında yukarıdaki seçeneği okumadan şıklara şöyle bir göz gezdirdiğim zaman evet cevabı görebiliyorum ama açıklamayı okuyalım. İnsan davranışları zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. Zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki kısımdır. İnsanın zorunlu olarak sahip olduğu her durum külli irade kavramı ile ilişkilidir. İnsanın seçimine dayalı olan durumlar ise cüzi irade kavramı ile açıklanır. Burada bir açıklama yapalım. Bizim irademizin dışında meydana gelen olaylara biz külli irade diyoruz. Cüzi irade ise bizim seçimimize bağlı, bizim tercihimizle ortaya çıkan hususlar olarak ifade ediyoruz. Seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinde ten renginin farklı olması. İnsanların ten renkleri üzerinde bir etkisi yoktur. Dolayısıyla ten rengi bizim dışımızda gelişmektedir. B seçeneğine bakalım. Meslek seçimlerinin farklı olması. İnsanların meslek seçimi kendi tercihleridir. Dolayısıyla A seçeneği ile B seçeneği birbirleriyle uyuşmadı. Bakalım C'ye. C seçeneğinde ırklarının farklı olması. Evet, ırklarının farklı olması, tenlerin farklı olması konusuyla aynı değeri taşımakta. Bizim dışımızda külli iradenin etkisiyle ortaya çıkan olaylardır. Cinsiyetlere bakıyoruz. D seçeneğinde cinsiyetlerin farklı olması da yine bizim dışımızda meydana gelen bir olaydır. Dolayısıyla hangisi diğerlerinden farklıdır sorusundan dolayı meslek seçimi, mesleğin seçilmesi insanın kendi tercihiyle ortaya çıkan bir durum olması sebebiyle diğer 3 seçenekten farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet, 5. soruya geldik arkadaşlar. 5. soruyla devam ediyoruz. Yine önce soru köküne bir bakalım. Bu metin ile aşağıdaki ayetlerden hangisi doğrudan ilişkili değildir? Doğrudan ilişkili değildir. Metin aşağıdakiyle uyuşmayacak. Hemen metne bir bakalım. Firavun olarak bilinen Mısır kralları eski Mısır'ın çok tanrılı batıl dininde kendilerini ilah olarak kabul etmekteydiler. Allah hem Mısır halkının hak dine karşı batıl bir sistemi benimsemiş olduğu hem de İsrailoğullarının köleleştirdiği bir dönemde Hz. Musa'yı elçisi olarak Mısır kavmine göndermişti. Ancak eski Mısırlılar başta Firavun ve çevresi olmak üzere Hz. Musa'nın hak dine davetine rağmen putperest inançlarından vazgeçmiyorlardı. Hz. Musa Firavun'a ve yakın çevresine sakınmaları gereken şeyleri açıklamış ve onları Allah'ın gazabına karşı uyarmıştı.
Buna karşılık onlar isyan edip Hz. Musa'yı delilik, büyücülük ve yalancılıkla suçlamışlardı. Gördüğümüz gibi verilen metin Hz. Musa ile alakalı olan bilgileri vermektedir. Mısır, Firavun ve Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam'la birlikte verdiği mücadeleden bahsediyor. Şıklara, seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinde Firavun'un karısı, o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun, onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniz demişti. Onlar işin farkında değillerdi. A seçeneğinde elbette Musa Aleyhisselam'ın çocukluk dönemiyle ilgili bilgiler verilmektedir. Dolayısıyla yukarıdaki metin ile ilişkili bir bilgi veriliyor. B seçeneğine bakalım. Medyen suyuna vardığında orada hayvanlarını sulayan bir grup insanlarla karşılaştı. Elbette Musa Aleyhisselam'ın hayatının bir parçası. Mısır'dan ayrıldıktan sonra Medyen halkına vardığı diyor. Medyen bölgesine vardığında oradaki başından geçen olay hakkında bilgi verilmiş oluyor. C seçeneğine bakıyorum. Karun zineti ve görkemi içerisinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzu edenler, keşke Karun'a verilen servet gibi bizim de servetimiz olsaydı. Şüphesiz o büyük bir servet sahibidir dediler. Burada Hz. Musa Aleyhisselam'la alakalı onun dönemiyle ilgili bir bilgi verilmemektedir. Başka bir dönem hakkında bir bilgi verilmektedir. D seçeneğine bakalım. Kardeşim Harun'un dili benimkinden daha düzgündür. Onu da benimle birlikte beni doğrulayan bir yardımcı olarak gönder. Evet, bu da Musa Aleyhisselam'ın kardeşiyle alakalı olarak talebi ifade ediliyor. Dolayısıyla A seçeneği, B seçeneği, D seçeneği yukarıdaki metinle direkt ilişkili. Biz ilişkili olmayan bir şey bulacağımızdan dolayı C seçeneği yukarıdaki metinle ilişkili değildir arkadaşlar. Cevabımız C olacaktır. Evet arkadaşlar, 6. soruya geldik. Hemen soru kökümüzü okuyalım. Hazreti Ali verdiği cevap ile aşağıdaki kavramlardan hangisini vurgulamaktadır? Hazreti Ali'nin verdiği cevabıyla alakalı olan bir seçeneği bulacağız. Hemen verilen bilgilere bakalım. Hazreti Ali kader ve kaza ile ilgili kendisine yöneltilen bir soru üzerine her şeyin kader ve kazaya göre gerçekleştiğini ve hiçbir olayın bunun dışında kalmadığını belirttikten sonra kaderin insanları mecburu bırakmadığını ve fiillerini hürriyet içerisinde gerçekleştirdiklerini söylemiş. Aksi takdirde mükafat veya ceza uygulamasının adalet ilkesiyle bağdaşmayacağını ve son olarak da kaderin ilahi bir sır olma özelliğini koruduğunu bildirmiştir. Bakın buradaki verilen ifadelerde şunu görüyoruz. Hiçbir olayın bunun dışında kalmadığını belirttikten sonra kaderin insanları mecburu bırakmadığını ve fiillerini hürriyet içerisinde gerçekleştirdiklerini söylemiş. Dolayısıyla fiillerini hürriyet içerisinde gerçekleştirmiş olmak insanın cüzi iradesini ortaya koyan bir söylemdir, ifadedir. Dolayısıyla şıklara baktığımız zaman seçeneklerde A, B ve D seçeneği buradaki ifadeyle alakası yoktur. Dolayısıyla biz cevabımızın C seçeneği olduğunu rahatça göreceğiz. Çünkü fiillerini hürriyet içerisinde özgür bir şekilde özgür iradesine göre gerçekleştirmiş olması insanın cüzi iradesini ifade eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aksaray İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu sorulardan 6 tanesini çözümledik. Hepinize iyi günler dileyerek kolaylıklar diliyorum.